Merhabalar, yanımızda Seyran Görür var. Merhaba Seyran Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizler?
Teşekkür ediyorum, iyiyim ben de. Metaverse'ün çok hızlı bir gelişi oldu fakat ekipman eksiği var. Bunun gelişeceğini düşünüyor musunuz ilerleyen zaman?
Kesinlikle düşünüyorum. Özellikle bizler bu alanda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kendi Ar-Ge sistemimizi kuruyoruz, kendi Ar-Ge'mizi oluşturuyoruz. Ve bu alandaki, yani Metaverse denince insanların aklına gelen o XR, AR, VR'ların hepsini Türkiye'de kendimiz üretmeyi planlıyoruz. Şu an üzerinde çalıştığımız bir oyun var ve bu oyun bittikten sonra kendimizi tamamen bir yazılım şirketi olmaktan teknoloji şirketi olmaya evireceğiz.
Oyunda demişken kullanıcıların daha keyifli vakit geçirebilmesi için neler yapıyorsunuz oyun içerisinde?
Şöyle ki bizim oyunumuzu dilediğiniz platformdan oynayabileceksiniz. Daha keyifli bir deneyim içinse tabii ki de XR, AR, VR'ları kullanacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum, sağ olun.